Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 3 peynirli kurabiye yapıyoruz. Bunun için 125 gram margarin veya tereyağı kullanıyoruz. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum içerisine. 3 yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Ben süzme yoğurt kullandım. Süzme yoğurt yoksa normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 pakette kabartma tozunu ekleyip ilk önce bunları karıştırıyorum. Daha sonra da yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Toplamda böyle 2-2,5 su bardağı un yeterli oluyor. Siz yavaş kontrol ekleyin. Elinize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Yani unun miktarı kullanmış olduğunuz diğer malzemelere göre değişebilir. O yüzden siz kıvama dikkat alın lütfen. Kıvamı bakın ayrıntılı gösteriyorum. Bu şekilde olacak. Daha sonra ben 3 tane peyniri karıştırdım. Siz de böyle evinizde bulunan bir peyniri kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle artan az az peynirleriniz varsa hepsini karıştırıp iç harcı yapabilirsiniz. Bu büyüklükte bezemi aldım. Elimle şöyle hafif açıyorum. Açtıktan sonra orta kısmını da peynirli harcımdan yerleştirip kapatıp yuvarlıyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz bu arada. Çok lezzetli oluyor böyle. Çok da pratik oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle ne kıyır kurabiye ne de pamuk poğaça lezzetinde oluyor. Ve tam böyle her ikisini de yiyormuşsunuz gibi düşünün. Tamamını hazırladım. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Dilerseniz çörek otu, susam, mavi haşhaş kullanabilirsiniz. Ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişireceğim. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden ara ara kontrol ederek pişirin. Piştikten sonra birazcık ılımasını bekledim. İçini de göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.